Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kafama gelen her şeyi yapacağım vallahi ya. Ne yapsam düşünüyorum. Sadık dost takas mı etsem? Bu arada arkadaşlar hani bedava zırh veriyorlardı ya. Parçalarını buluyorduk. Ben onu buldum. Motorumuza binip gidelim. Petlerimi göstereyim size. Şöyle petlerim var. Biz 82 tane. Böyle işte petlerim. Şeyleri fazla da yok. Hepsi. Arkadaşlar burada sesi kısılıyor ya. Ne yapsam? Üf, neyse.